Merhabalar. Bugün sizlerle beraber benim de çok merak ettiğim bir kutu açılımı yapacağız. Burada bir böcekçil bitki var. Tatlışlarından, minnoş olanlardan. Şu anda çoğunuz bunu hem ototrof hem de heterotrof, yani hem üretici hem tüketici olarak biliyor olabilirsiniz. Ancak bu sadece artık bitki olarak görülmeye ve ototrof olarak alınıyor. YKS için de öyle. Yani çok dikkat edin. Yani ikisi beraber değil. Ona örnek olarak sadece artık öglenayı veriyor öğretmenler. Ya ben de heyecanlıyım. <laughs> Sizinle beraber ilk defa göreceğim. Nasıl gönderilmiş bakalım. Minnoş. Allah'ım. Bebişko seni. Durun açıyorum, ben gördüm küçücük. <laughs> Ya nasıl bu kadar minnoş tatlı bir şey satılabilir ya? Ya bunun <laughs> sanki minyatürünü almışım gibi hissediyorum. <laughs> Bakın. Küçücük ya. Çok da güzel şey yapmışlar. Kargolamışlar. Herhangi bir sıkıntı olmasın diye. Ya Allah'ım. Gerçek misin? Oyuncak gibi duruyorsun. Bu arkadaş artık bitki olarak bakılıyor. İkisi beraber değil. Şöyle ben size daha yakından da birazdan göstereceğim. Kapanıyor mu gerçekten? Birazdan deney yapalım hatta sizinle. Shorts'a da atabilirim. <laughs> Görüşürüz.